Ya da House Flipper gireriz, bilmiyorum. Şimdi size altın bir soru soruyorum. House Party diye bir oyun var. Dün karşıma çıktı. Bu House Party'yi Twitch'te oynayan gördünüz mü? Yasaklı mı? Pompa oyunu. Ya pompa demeyeyim de şimdi tövbe yarabbim. Kız tavlama yok. Erkek tavlama mı? Kaka ne bir şey tavlama oyunu ya. Görmediniz mi? Baksana Çaycı, game listede var mı? Moderatörler bir baksanıza ya. House Party. Abi oyun sakat ama yasak değil diye biliyorum. Olay şu, bir ev partisindesiniz. Bir karaktersiniz, tamam mı? Kızlarla flörtleşmeye <laughs> çalışıyorsunuz. Ama bunun yayıncı modu da var. Yani hani bayağı kapatıyor yani. Ben de hani işi o aşamaya getirmeden tavlama kısımlarını oynayayım. Makara kukara yapar eğleniriz diye düşündüm. Ama baktım galiba yas- yasaklı mı? Hadi ya. Ulan çok eğlenirdik. Bak yok yok yere eğlenirdik yani. Yasakmış Twitch'te. Tüh be Gökhan. Çok büyük hayaller kurmuştum oyunla ilgili. Evet, adilikler, şerefsizlikler falan yapılıyormuş. Hatta ben şöyle size söyleyeyim. Dur bir dakika. Ulan direkt o açıkmış. <laughs> Dur bir dakika. Burada çok enteresan bir yorum var. Bu yorumu sizle birlikte okumak istiyorum. D C özel. Oo, YouTube'a mı çeksem lan? Dur dur. Şimdi şurada tüm incelemelerde mi? Burada bir yerde yazıyor. Ya dur baba, tamam on sekiz yaşından büyüğüm ya. Bana bunları sorma. Jeremus değil ya. Hah bu bu. Bak bu yorum efsane. Oyunu güzel özetliyor. Dikkat, o artı on sekiz incelemedir diyor. Sansürlü okuyacağım. on iki saatlik pardon onun oyun deneyimimden sonra artık kendi incelememi yazmayı doğru buluyorum. Öncelikle oyun sadece gördüğünüz şeylerden ibaret değil. İçinde birçok hikaye bulunduruyor. Hatta sekizden fazla e, hikaye barındırıyormuş. Amacımız partiyi asla boş geçirmemek. Sürekli doldurmak. Oyun bu arada tahminimden çok daha zordu. Evin içinden sürekli iç çamaşırlarının içinde giden yolu bulabilmek için materyaller top. Oo, bu bayağı artı on sekizmiş. A, neyse anlamaz yaş küçük arkadaşlarım. Ardından böyle bir serüvenin içinde birden fazla e, aşk uğruna şekilden şekile, tipten tipe giriyoruz. Türlü şerefsizlikler, hainlikler, gavatlıklar, pislikler ve aklınıza gelebilecek bütün iğrençlikleri göğüs gerip cihat yapar gibi hepsini yapıyoruz.
Bir şeyler demiş, anlamamış. Yeri geliyor öncesinde elimizde geçmiş hatunları henüz elimizden geçmemiş hatunlar için satıyoruz. Yeri geliyor en yakın dostumuzun sevgilisine bile yürüyüp o aşağıda eğlenirken biz sevgilisini e, kandırmaya çalışıyoruz. Ve yine yeri geliyor sırf sevgilisi ilgi göstermiyor diye kendisini tatmin edecek birini arayan ablamız da e, ilgi gösteriyoruz. Enteresan detaylar, garip mevzular, ilginç kişiliklerin yer aldığı bu oyunu uzun süre oynamanızı kilo kaybı yaşat... Oo. Uzun süre oynamanızı kilo kaybı yaşamanız ihtimalinden dolayı tavsiye etmem demiş. Oyunun zorluğu başta da belirtmiştim. <clears throat> Bir kızı tavlamak belki <laughs> U T C otuz kırk dakika, yani gerçek otuz kırk dakika sürebiliyormuş. Görev ile alakalı bilgi ve malzemeleri bulmak bazen bir hayli zor. Tabii görevi tamamlayıp hatun tavladıktan sonra karakterimiz hatunla e, bir takım yakınlaşmalar yaşadıktan sonra arkanıza yaslanıp falan filan. Oyunda farklı karakterlerin farklı görüşleri var ve bizim de oyunu karşımızdaki karakterin kuralına göre oynamamız gerek. Ben mi okuyamıyorum? Yazım mı çok küçük? Bu kadarcık şeyi okumaya çalışıyorum. İlginç ters köşelerle de kafamı karıştırdı bazen demiş. Bazen çok tilt etti ama genel olarak uğraşılmış vücutsal bölgeler. Bir oyun hakkını yememeliyim. Yani uğraşılmış bir oyun hakkını yememeliyim. Sansürlü diye iade edecektim fakat sağ olsun oyun yapımcıları sansür hakkında yardımcı oldular. Oyun genel olarak bahsettiğim gibi sıkıcı bir oyun değil. <laughs> Ama diğerleri için söz veremem. Hızlı bir deneyim istiyorsanız bu oyunu almayın. Ama bunun yerine internette güzel video siteleri falan filan burada artık boş yapmış. Ben bu oyunu oynarım baba. Ben bunu YouTube'a çekerim. Kaç para? İsterseniz yirmi dört ay üzeri abonelerime Discord'da özel yayında yaparım. Kayıt alanın hayatını söndürürüm. <laughs> Bunu e, kırk T L mi? Üf, çok temiz. Abi yasak değil, Amerikalılar oynuyor. Oğlum oynarsın da şimdi ben bu oyuna girdiğim gibi beni seven kardeşlerim yaklaşık yedi bin tane report atacağı için İlla ki bir kanal bir hafta gider gibi <laughs> duruyor. O yüzden boş ver, zorlamanın lüzum yok. on iki ay yap abi. Bizim ne günahımız var abi, üç aydır aboneyiz diye bu nasıl bir dışlama, ben de geleceğim. on yedi ay olmaz mı abi? Yok yok öyle bir şey yapmam lan, manyak mısınız? Ses kayması mı var? Ya vallahi arkadaşlar bilgisayarda böyle değişik değişik şeyler olabiliyor. Bir saniye şöyle bir dokunuş yapacağım. Marakar şaka marakara. Çok heveslendim oyuna ama sonra baktım ki bayağı artı on sekizmiş, o yüzden e, vazgeçtim. Yani vazgeçtim dediğim. Belki yediririm dedim de yasakmış. E, bu akşamki ekibi dün yazdım. Quarry'yi sekiz kişi değil altı kişi oynamaya karar verdim. Deme lazım, bir karakter ölürüm ölür. Yayın öte gelmesin. Hani benim kara, benim biliyorsunuz değişik seçimlerim var.
Bir gaza gelirim. Hadi lan gel dedim. Vur beni derim, öldürürler. Gençleşmişsin. Teşekkür ederim. Bu kadar mı fark eder? Video izleyecek misin? Var var, birkaç video açacağım. R R tatilde gelecek. Laptopunu götürmüş. Dubai'cim hoş geldin Dubai. İlk ölen kim olur sence? Cordyceps. Bir şey soracağım. Şimdi sana P C kuruldu. İstediğin zaman V R P C rahat geçiş yapabiliyor musun? Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Yine yapamıyorum ya. Yine yapamıyorum ya. V R'ı zank diye bağlayamıyorum. Ağzını sıçayım. Dört monitörü kullandığım için birini sökmem, birini takmam gerekiyor. Ama yayın bilgisayarından tak diye verebiliyorum. Tek sıkıntımız oraya ayrı mikrofon bağlamam lazım. Bu mikrofon almaz. Bu ne biçim donate şeyi ya? Bunları da düzenlemek gerekiyor. Quarry nasıl bir oyun anlatır mısın? <clears throat> Quarry tipik bir <clears throat> Amerikan filmi senaryosu. Bir grup genç e, dağ evine gidiyorlar ve orada başlarına bir takım şeyler geliyor. Biz de senaryonun içerisinde yer alan her karakteri oynayabiliyoruz. Normalde solo da oynanıyor, yani hepsini bir arada da oynayabiliyorsun ama ekiple oynamaya karar verdik. altı kişi, e, sekiz ana karakter var diye biliyorum. İçinde paylaşım yapıp oynayacağız. Dört monitör yapma sen daha bir. Nasıl olacak o iş? Oğlum şımarıklıktan yapmıyorum. Lazım olduğu için yapıyorum. Burada oyun oynuyorum. Burada bütün e, chat'im, işte e, O B S'im ama O B S'im altta, Streamlabs'im falan var. Solda da yollanan videoları, gösterilmemesi gereken şeyleri burada organize ediyorum. Discord'um burada. İki, üç tane monitörle yapamam. Zaten Until Dawn'un yapımcıları yapmış değil mi? Mikrofonu çatıya yapıştırırsan sorun çözülür. Ulan bari bağla falan de ama yapıştırmak ne amına koyayım. Kemal